Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ve Sonic bulma oyunundayız. Ve size bugün arkadaşlar bu Sonic'in yerini göstereceğim. Şimdi kullandığım Sonic. Bu Sonic'in yerini göstereceğim arkadaşlar. Ve bu Sonic ve o kadar da önemli değil ama şu Sonic'in yerini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar hadi o Sonic'leri bulalım. Arkadaşlar ilk önce buraya geliyorsunuz. Sonra şuradan şuraya, buradan buraya, en sonuncu yere kadar zıplıyorsunuz. Tamam arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Şimdi şurada, ay hiç çıkamadım. Neyse arkadaşlar şuradan çıkayım. Şuradan bir çıkıyoruz arkadaşlar. Şurada <clears throat> Şurada Claw Sonic var arkadaşlar. Şimdi şurada da çok bu Sonic var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada Golden Super Sonic var. Sonra arkadaşlar şuradan yine şuraya çıkıp ama bu sefer en üstüne çıkacağız. Şu ağacın üstüne çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu Sonic var orada arkadaşlar. Şu Sonic var. Hulk Sonic. Legendary. Hop. Şuradan şöyle. Tamam. Claw Sonic'in yanına geldik. Arkadaşlar şu ağacın üstüne çıkarsanız görebilirsiniz belki. Şöyle yeşil bir şey var galiba. Tam hatırlamıyorum ama. Şimdi arkadaşlar oraya bir zıplamaya çalışacağım. Heh. Heh. Evet arkadaşlar. Burada işte Hulk Sonic var arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi. Şuraya da çıkalım. Orada zaten bir şey var mıydı yok muydu bilmiyorum ama yoktur ya. Yokmuş. Şu ağacın üstünde var mı? Ah be. Daha fazla yukarı çıkamıyormuş. Göremedik arkadaşlar ama neyse. Şuraya da nasıl çıkılıyorsa. Evet oraya çıkmıştım ben bir keresinde oraya. Şimdi arkadaşlar şuradan şuraya atlayabilirsem. Yes. Şimdi arkadaşlar şurada da bir Sonic vardı. Bakın.
Durun arkadaşlar. Durun. Şuraya atlamanız gerekiyor arkadaşlar. Şurada bir tane Sonic var. Görürsünüz. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoya lütfen like atın arkadaşlar. O kadar e, yani şu Sonic çok şey işte önemli bir Sonic. Bu Sonic arkadaşlar, ay bu Sonic'i ben bilmiyorum nerede olduğunu. Ama onu da bulursam yerini size göstereceğim. Burada da Hacker Sonic var. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bay bay.